2022 yılının da sonuna geliyoruz. Bu yılı da neredeyse atlattık. Ben de bunun üzerine bir derleme yapayım dedim. 2022 yılında bu kanalda neler yapmışız. Umarım 2023 yılı hepimiz için çok daha iyi bir yıl olur. Derlemeye geçmeden önce size yaşadığım yerden de birkaç fragman göstermek isterim. Burada çok farklı bir yaşam tarzı var. İnsanların yaşam stili, alışkanlıkları, tecrübeleri. Bunlar bence çok ilgi çekici. Ben sizlerin de ilgisini çekeceğini düşünüyorum. 2'de hava kararıyor burada. Saat de 2'ye geliyor. Size karanlık olmadan bir küçük dışarıyı göstereyim. Sanırım şu an -8 derece ve buranın kışına göre ılıman bir hava. Gerçi -8 gibi hissettirmiyor. Onu da göstereceğim şimdi. Hadi bakalım. Hani kaynar suyu havaya atıyorlar da yere düşene kadar donuyor ya. Ben birkaç numara daha gördüm burada. -30'lara indiğinde yapınca görüşelim. Hissedilen -13'müş. Neredeyse 3 saatte gün ışığı var işte. Nem var. Kesinlikle -8'den daha soğuk hissettiriyor. Genelde de böyle zaten. Neyse, bu küçük girişten sonra neler düşünüyorsunuz onu görmek istedim. Hadi şimdi 2022'de neler yapmışız onu görelim. Çok temiz görünmüyor ama en azından kokmuyor. Biraz daha ileride barlar var. Öğle yemeği 85 kron. Buradaki her şey ücretsiz. Şu levha, kapıyı açmayı deneyeyim. Kapı açık çünkü. Dünya üzerinde Türklerin bulunmadığı sadece bir ülke varmış. O kadar da olmaz yani. Alarm çalışmıyor, ben girdim dedi. Tam şurada. Evet, ışıklar da yandı. İş bulana kadar size maaş veriyorlar. Okul bomboş abi, zombi kent gibi. Bir kurşun izi olması lazım. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Buraya girme iznim var mı emin değilim ama. Bu perdenin içerisinde ders çalışan insanlar var. Hepinizden nefret ediyorum modu. Hani Almanlar bizi kıskanıyor diyorlar ya, çok meşhur. Bu arkamda gördüğünüz gölün etrafında çıplak koşu oluyor.
Almanya'da herhalde rekorunu kırmış %5'lerde. Bu yüzden <laughs> Türkiye aklıma geliyor ya, of.
Su geliyor şimdi. Bu ne?
Aynen.
Şuraya 6000 bölümünden bölümüne değişiyor. Toplamda bir 7,5-8 saat yolumuz var.
Of, kalabalığa bak.
Amsterdam neresi? Allah belanı versin.
Galiba İsveç'te kadınlar laf atıyor. Gelişmeye vakit bulmuşlar ya, helal olsun. Uf, oğlum. Ben ilk başta araç şarj istasyonu sanmıştım. Meyve suyu çeşmesi. Adamlar tanrılarına TikTok dansı yaptırmışlar. Ayağının altına da ok saplanmış. Danimarka'yı sevmiyorsan hoşça kal. Estir git. Bunlar nöbet geçiriyor herhalde. Oğlum sen nasıl bir adamsın? Bazı Almanlar dönerin Almanya'ya ait olduğunu düşünüyor, biliyor musunuz? Türkiye'ye özgü söylenebilecek bir şey olabilir. Tam 5 yıl bir ay önce de buradaymışım. Midye çorbası, bal şarabı, geyik eti falan. Bu adam neden sürekli götle başlayan şehirlere gidiyor? Bir gün zılgıtı yiyeceğim galiba. Bunlarla iyi Ethereum da kazılır ha. Oraya bayrağı koyacak kadar bir kıvama gelmiş. You're a popular guy.
Seems that way.
Uygurlara yapıldığı gibi zulmediyorlarmış.
Politikacılar, şuradakiler.
Bu binanın Türkiye'de kötü bir ünü var işte. Memlekete gidiyorum. Bana güllü çocuk diyenler umarım görüyorsunuzdur.
İnanın turistlere rezil oluyoruz. Galiba yoldan geçsem daha iyi şu anda. Isparta'nın en meşhur caddesi.
Paldır küldür inmeyeyim demiştim ama çok çişim geldi artık. Bu kadar da yersiz bir panik olamazdı herhalde. Umarım temizdir. Bazı yemekleri Türk yemeklerinden ayırt etmek zor. Otobüs fiyatını duymamış olmayı dileyeceksiniz. Kan sosisi filan getireceklermiş. Evin mimarisini çekerken içeriden adamın biri çıktı.
Bir tane salatalık da 25 kron olmaz ya. Yakıtları muhtemelen. Onlar su gibi içiyordur.
Tabii ki Türk de var. Türk eksik olur mu? Kar motoruyla ren geyiği çobanlığına kadar gelmiş. Ben nereye düştüm böyle?
O zamanlar Norveç'in fakir olduğu zamanlar tabii. İsveç'in epey güneyine geldim.
İnsanın elinde kalacak gibi duruyor.
Bu küçük evlerden satın alıp ya da kiralayıp.
Bisiklet festivali gibi. Gerçekten eskiden böyleyse bayağı iyiymiş.